Arkadaşlar, bu sizlere mobilden nasıl banner'a efekt verilir onu göstereceğim arkadaşlar. Çok basit bir şekilde efekt verebilirsiniz yaptığınız banner'lara falan. Google arkadaşlar <clears throat> efekt, bir saniye yanlış yazdım. Efekt PNG yazın arkadaşlar. Tamam, arayalım. Buradan görsellere geleceğiz şimdi. Evet, resimler. Buradan istediğiniz, beğendiğiniz bir şeyi seçebilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu neymiş ama seçtiğiniz üstüne tıklayın. Evet, tamam, bu olabilir arkadaşlar. Bunu şu şekilde indirin arkadaşlar. Telefonunuza, tarayıcıda görüntüle deyin. Evet, üstüne basın. Görseli kaydet. Evet, şu an indirdi arkadaşlar bunu. Bir tane daha bulalım. Böyle birkaç tane efekt verebilirsiniz. Çok kolay bir şekilde yapılıyor. Ama bu olmayabilir aslında. Arka plan siyahmış. Neyse, bir tane daha bulalım. Benim önce de indirdiklerim de vardı. Buna lan böyle beğenmedim bunu. Meh, şu neymiş? Tamam, bunu yapalım. Bu da güzel bir şey benziyor. Evet, tarayıcıda görüntüle diyoruz. Buradan görseli kaydet. Tamam, yaptık. İki tane indirdik. Bunlar olmazsa benim iki tane var yedekte. Neyse, olur büyük bir ihtimal. Şimdi Pluto editöre gireceğiz. Tamam. Evet. Buradan galeriye tıklayın arkadaşlar. Resimler. Şimdi buradan nasıl bir şey bulabiliriz? Download. Tamam. Bunu açalım arkadaşlar. Evet, açtık. Bunu isterseniz banner'da da yapabilirsiniz. Ben şimdi başka bir şey yapacağım. Evet, yazı ve görüntüye tıklayın arkadaşlar. Görüntü. Zaten bunları bilirsiniz siz. Yaparsınız yani. Bir saniye, yanlış yaptım. Geriye gel. Görüntü. Şeyi seçeceksiniz arkadaşlar. Skininizi. Nerede? İsim nerede lan? Heh, burada, tamam. Buradan istediğiniz gibi seçin. Mesela ben bunu yapmak istiyorum. Şöyle seçtim. Evet, tamam. Şimdi bir de yazı ekleyelim buna. Mesela şöyle.
O an ne biçim yazdım lan, dur. Tamam, bu şekilde yazı ekledik. Buraya. Şöyle biraz büyütelim bunu. Ben öylesine yapıyorum şimdi. Siz daha güzellerini yaparsınız. Evet, tamam dedim. Şimdi yazı ve görüntüye tıklayın arkadaşlar. Görüntü. Bizim daha demin indirdiklerimiz şeydeydi. Download'daydı. Şimdi Download'ı bulacağız. Bir saniye, yanlış yaptım. Görüntü. Yerleşik görüntü. Ben genellikle yerleşik görüntüden yapıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum. Bir saniye. Download. Bizim indirdiklerimiz herhalde şeye gitti ya. Büyük ihtimal. Bir saniye, bizim indirdiklerimiz My Favorite'a mı gitti acaba ya? Aynen, bizim indirdiklerimiz My Favorite'daymış. Tamam. Buna tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu opak. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Dediğim gibi böyle opaklığını indirin aşağı doğru. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şekil çıkacak. Mesela bunu skininize ekleyebilirsiniz. Tamam, ekleyelim. Bir de bir tane de yazı ekleyelim. Yerleşik görüntü. Download'dan mı yapsak? Bu ne lan, dur. Download'da mesela bende şöyle bir şey var. Bunu ekleyeyim. Evet, bunda böyle yazı ekledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle efekt oldu. Böyle yapabilirsiniz efekt. Kolay bir şekilde. Daha güzelleri var tabii ki. Ben şimdi ayaküstü böyle yaptım. Siz daha güzelini yaparsınız. Neyse arkadaşlar. Video ben size like beğenmişseniz like atmayı unutmayın. Hem size kanalımızı sevinirim. Hoşça kalın ve bay bay.